Türk Silahlı Kuvvetleri Gazze İstikrar Gücü'ne gönderilecek askerlerimizle ilgili hazırlıklarını tamamladı. Ateşkesin garantörü olan Türkiye'nin Gazze'de olmasının önemini vurgulayan güvenlik kaynakları, askerimizi istememek demek soykırıma devam etmektir dedi. Türkiye Gazetesi'nden Akif Bülbül'ün haberine göre TSK'nın gelişen teknoloji ve değişen savaş taktik ve tekniklerine göre gelecek için çalışmalar yaptığını vurgulayan güvenlik kaynakları, bunların hava sistemleri, insansız sistemler, füze sistemleri ile yapay zeka destekli sistemler olduğuna dikkat çekti. Gazze İstikrar Gücü'ne gönderilecek Mehmetçik konusunda Türkiye açısından bir sıkıntının söz konusu olmadığını dile getiren güvenlik kaynakları, Amerikalılar da bizim orada olmamızı çok istiyor ama İsrail karşı çıkıyor. Amerikalılar İsrail'e baskı yapıyorlar Türk askeri olsun diye. Çünkü ateşkesin garantörlerinden biri olarak bizim de orada olmamız lazım. Biz olmazsak dünyanın sonu da değil. Endonezya, Azerbaycan ve Pakistan gibi ülkelerin olması da bizim orada olmamızla aynı anlama gelir. Bizim birliklerimiz hazır. İhtiyaç olabilecek her türlü birliği hazırladık. Görev yapacak birlikler gelsin dendiği anda biz modüler olarak bir birliği hemen oluştururuz. Ateşkes için en çok uğraşan, esir takasını koordine eden ülkelerden birinin Türkiye olduğu ortadayken sen Türk askeri gelmesin diyemezsin. Bunu diyorsan, bu misyonun başarıya ulaşmasını istemiyorsan soykırıma devam etmek niyetindesin demektir değerlendirmesinde bulundu. Kaynaklar TSK'nın son yıllarda gerçekleştirdiği atılımı da değerlendirdi. Buna göre TSK, Türk savunma sanayinin geldiği nokta ve savaş taktiklerinin teknolojiye göre şekillenmesine dikkate alarak önümüzdeki dönem için hava savunma sistemleri, füze teknolojisi, insansız sistemler ve yapay zeka destekli sistemler olmak üzere 4 ana konuya odaklandığını belirterek şu bilgileri verdi. Önümüzdeki dönemde ordumuzun üzerinde duracağı 4 tane ana nokta var. Bir tanesi hava savunma sistemleri. Bu alanda çok hızlı ilerliyoruz. Çelik kubbe kapsamında planlanan hedeflere ulaşmak için herkes canla başla çalışıyor. Aselsan'la SSB arasında geçtiğimiz günler 6,5 milyar liralık bir anlaşma imzalandı. En son bu sistemin bir parçası olacak TF-2000 hava savunma muhbirinin de ilk blok inşaatına İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda başlandı. İkincisi insansız sistemler. Bu alanda zaten ülkemizin geldiği nokta ortada. İHA'larla başlayan süreç İDA ve İKA'larla devam ediyor. Üçüncüsü füze teknolojileri. Bu alanda özellikle Roketsan çok hızlı şekilde ilerliyor. Hipersonik füze üretimi önümüzdeki dönemde bu alanda en önemli odak noktamız olacak. Dördüncüsü de teknolojik gelişmelerle bağlantılı olarak yapay zeka destekli sistemler. Yapay zeka destekli sistemleri kullanarak askerin cephedeki yükünü üzerinden alacağız.